İngiltere ve dünyadan gelişmeler. on sekiz Eylül iki bin yirmi bir. Gikder Haber Bülteni. İngiltere dün yapılan güncellemede Türkiye'yi kırmızı listesinden çıkardı. yirmi iki Eylül saat dörtten itibaren Türkiye, Pakistan, Maldivler, Mısır, Sri Lanka, Umman, Bangladeş ve Kenya kırmızı listeden çıkıyor. Bu ülkelerden gelenler artık otel karantinasında kalmayacak. dört Ekim'den itibaren kırmızı, amber ve yeşil ülkelerden oluşan mevcut trafik ışığı sistemi ise tamamen devre dışı kalacak ve alınan yeni karar uyarınca İngiltere artık ülkeleri yalnızca yeşil ve kırmızı kategorilere ayıracak. Yeni kurallar uyarınca ise Türkiye'de aşı olanlar İngiltere ziyaretlerinde on günlük ev karantinasına girmek ve İngiltere'deki kalışlarının ikinci ila sekizinci günlerinde kaldıkları yerlerde test yaptırmak zorunda. Ayrıca Türkiye'den gelişlerde uçuştan önceki son yetmiş iki saatte yapılmış P C R testine de ihtiyaç olacak. Öte yandan Türkiye'nin kırmızı listeden çıkmasıyla bazı uçak seferlerinde bilet fiyatları yüzde dört yüze varan oranda pahalandı. Firmaların ek seferler koyması bekleniyor. Bournemouth'ta yaşamını yitiren on üç yaşındaki Mehmet Altun Londra'da gözyaşları arasında toprağa verildi. Yaklaşık üç hafta önce on dört yaşındaki bir çocuğun verdiği uyuşturucu nedeniyle yaşamını yitiren Altun, ailesinin isteği üzerine Londra'da defnedildi. Cemevi'nde düzenlenen cenaze töreni öncesinde Britanya Alevi Federasyonu tarafından düzenlenen yürüyüşe iki bin kişi katıldı. Cenazenin defnedilmesinin ardından cemevinde yemek verildi. Afganistan'da yönetimi ele geçiren Taliban, Kadın Bakanlığı'nı kapattı. Taliban başkent Kabil'de bulunan Kadın Bakanlığı tabelasını indirip yerine Dua, Rehberlik ve Namusun Teşvikiyle Ahlaksızlığın Önlenmesi Bakanlığı ifadelerinin yer aldığı bir panoyu astı. Bakanlık çalışanı kadınlarsa binaya alınmadı. A B D ordusu Afganistan'da Kabil Havalimanı yakınlarında düzenledikleri hava saldırısında yaşamını yitiren on kişinin hepsinin sivil olduğunu belirterek özür diledi. Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanı Orgeneral Kenneth McKenzie söz konusu saldırıda yedisi çocuk on kadar sivilin öldüğü sonucuna vardık dedi. McKenzie, ben yürekten özür diliyorum, komutan olarak bu saldırının tüm sorumluluğunu üstleniyorum dedi. on altı yaş üzerindeki nüfusun yüzde seksen dokuz nokta üçünün birinci, yüzde seksen bir nokta altısının ikinci doz koronavirüs aşısının olduğu Britanya'da vaka sayıları otuz binlerde seyretmeye devam ediyor. Son yirmi dört saatte Britanya'daki pozitif kovid on dokuz vaka sayısı otuz bin yüz kırk dört, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise yüz altmış dört oldu.
Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.